O ona bağlıyor, o ona bağlıyor. Hayır. Kendisi olması lazım. Net. Peki. Zaman geçti. Şu cümleyi okuyorum, kesiyorum. Firavun'u zelil olur. Yalnız noktalara bastım. Rastgele kullanılmamış, Nemrut denmemiş, Şeddat denmemiş. Firavun denmiş. Firavun'a kafayı kaldır, Kızıldeniz'de Musa'ya karşı koyan. Ne demek Musa? Şeriatın simgesidir. Yani hayat. Hayatta iba, haram ve helalınız yoksa firavunluk modundasın. Firavun'un denizindesin. O suda boğulacaksın. Onu, Firavun'u boğan, Firavun'u durduran Musa'dır. Yani şeriattır. İbadetullah'tır. Sünnet-i seniyedir. Siperimiz sünnet-i seniye. Kalamız yani şeyimiz, zırhımız takvadır. Musa olmak lazım Firavun'a karşı durmak için. Musa olmasan Firavun seni Kızıldeniz'e boğar. Eğer sen Musa olursan manevi, Kızıldeniz'de Firavun boğulur. Sen boğarsın onu. Firavun, Musa'dan kasıt neydi? Sünnet-i seniye. Kur'an'ın mizanlarıyla ve sünnet-i seniyenin terazileriyle amal, hareketlerini ve düşüncelerini, hatıratını tart. Daima Kur'an'ı ve sünnet-i seniyeyi rehber yap. Musa budur. Ne ararsın 3000 küsür senede Musa'yı? Ben ona bana ne katkı yapacak? Musa şeriattır. Musa sünnettir. Musa iki şeydir. Kur'an'ın mizanları, sünnet-i seniyenin terazileri. Birisi itikat, birisi amel, iki cenah. Karıştır. Kur'an'ın mizanlarıyla, sünnet-i seniyenin terazileriyle, yani emredildiğin gibi yaşarsan, yani beş vakit namazını kılarsan, akabinde tesbihatını yaparsan, tamam mı? Haramlardan uzak durursan, Firavun kızları ortaya koymuştu. Firavun zihniyeti kızları ortaya koydu. Sen Firavun'un tuzağına düşmemek için onun koyduğu şey namazına, helal ve haramına dikkat edersen manevi Musa olursun. Manevi Musa demek o Kızıl Deniz denilen o kanaldan akan su. Kanal su, kanal su. Kanaldan akan o suya gömersin. O Firavun da şehvettir. Orada gömersin. Yoksa seni gömerler. Biter. Bunu yapabilmen için internet ve televizyonlardan uzak olacaksın. Her gün 5-10 dakika dersin bitti. 5-10 dakika Bunu okuyacaksın. Sorunuzu alırım. Çay faslında sizi tutmamak için. Dersi bitirdim. Sorularınız varsa sorarsınız. 5 vakit namaz kılacaksınız arkadaşlar. Gençler, gençler size hitap ediyorum. Namazın akabinde mutlaka ama tesbihatı yapın çünkü nurcuların geçmişten, gelecekten, dünya ve ahiretten, doğudan, batıdan, kuzeyden, güneydeki bütün nurcu abi ve kardeşlerinizden, gelecek abilerinizden de bütün amellerin ortak olmak tesbihatla geçer. Tesbihatını yapacaksın. Namazını kılacaksın. İnternette, televizyonlardan uzak duracaksın. Abi ders dinliyoruz. Dinleme ya. Nur dersini sizin için yapılmamış. Nurcuların siteleri nurcular için değil. Hürriyet, Milliyet, Cumhuriyet gazetelerini okuyanlar, oralarda dolaşanlara bir ağ olur diye konmuş. Sen külliyat okuyacaksın. Sen mallar malı mı buldun? Bu kaynak bu kardeşim, ben buradan okuyorum. Sen de bunu okuyacaksın. Ondan sonra geleceksiniz. Haftada bir en az derse geleceksiniz. Ve her gün 5-10 dakika Risale okuyacaksınız. Bu kadar kardeşim. Bizim İslamiyet suyun üzerinde yürürsen, havada kuş gibi uçarsan al sana cennet. Öyle bir şey yok. Öyle olsaydı hepimiz cehennemliyiz. Çünkü kuş gibi uçan yok. Ha neyle uçacağız? İnşallah uçakla uçacağız. Su üzerine de gemiyle geçeceğiz kardeşim. Ha, geminin üzerinde namaz kılacağız. Uçakta da kılacağız. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. 3 aylarınız mübarek olsun. İki cihanda aziz olun. Cenab-ı Hak taksirat ve kusurlarımızı affeylesin. Nesillerimizden İslam'a ve Kur'an'a hadimler yetiştirsin. Cenab-ı Hak aklımıza marifetullah, kalbimize muhabbetullah, ruhumuza müşahadetullah, hayatımıza ibadet, kıbletullah.